Seyre daldım ufukları. Sonsuzluğunu saçlarından aldığına inandım. Denizin masmavi rengini gözlerinden çaldığını sandım. Tenine benzettim berrak, büyüleyici yağmurun damlalarını. Güneşin doğuşuyla batışı andırıyordu adeta yanaklarını. Yüreğinin temiz, bembeyaz rengini gökyüzündeki pamuksu bulutların taklit ettiğine şahit oldum. Doğadaki kuşların cıvıltısıyla da birleşen müthiş huzur veren melodiyi senin sesinmiş gibi dinleyip duydum. Her güzel varoluşu ben önce sende gördüm, sonra sen onlara örnek oldun. Kitaplar okudum, yazılar çıldırmışçasına, bütün özgürce söylenmiş düşünceye olur verdim aslında senin aklından çıkmışçasına. Yıldızlar gözlerinin en derininden gelen, yüreğimi de dağlayan gözyaşlarından almış olmalıydı parıltısını. Her doğan yeni bebeğin yüzünde gördüm senin şirin saflığını. Pamuklara da benzettim küçük, sevimli ellerinin yumuşaklığını. Kaderdi, kaderimdi, onca güzelliğin içinde bana ayırmış olduğun yer yok mu yüreğimde? Mükemmeldi. Sen sandım, her güzel şeyde seni gördüm de inandım.